Evet, Bolu Ankara istikametindeki trafik tamamen durdu. Yaklaşık yarım saattir hiç hareket yok. İleride sanırım bir kaza yaşandı. Herkes inmiş durumda araçlarından. Otobüsteki yolcular inmiş durumda. Aşağıda sigara içiyorlar. Trafik tamamen durmuş durumda. Evet, Bolu Ankara Bolu istikameti tamamen durmuş durumda şu anda. Evet, yolcular aşağı inmiş durumda.
Halk sokakta kaldı.
Abi kaç saattir bekliyorsunuz abi?
Vallahi sabahtan beri bekliyorum desem öyle.
Ne kadar oldu?
Saat 3'ten beri bekliyorum, 3'ten beri.
Gerçek mi? Evet, Ankara Bolu istikameti tamamen durmuş durumda. Yaşlı amcalar da dışarı. Amca ne yapıyorsun amca?
Ne yapalım, gezeliyoruz işte abi de.
Amca kaç saattir bekliyorsun?
Bir saat oldu herhalde.
Bir saat oldu. Açılmayacak gibi sanki.
Bilmiyoruz, öyle görünüyor.
Bekleme yapan araç sürücüler araçlarınızın başına geçelim. Otoyol istikametine yol açılmıştır. Devam etmeniz gerekmektedir.
Hemen daha şeyden başladık. 3 saattir burada şu anda. Daha da gidemiyoruz yani, kaldık burada.
Nereye gidiyorsun?
Ankara'ya gidiyorum.
Ankara'ya gidiyorsun.
Evet.
Nereden çıktın?
İstanbul'dan çıktım, Ankara'ya gidiyorum. Şeyden beri Adapazarı'ndan sonra bu tarafa komple kar.
Yollarda kaç saattir yollardasın peki?
Ya toplamda günde 9 saat.
9 saattir Ankara'ya ulaşmaya çalışıyorsun.
Yani 9 saat ulaşmaya çalışıyoruz.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın kardeşim.